Yaklaşık bir 5 aydır çalışıyoruz zaten. Diğer takımlara göre avantajımızın olduğunu düşünüyorum bu konuda. Çünkü diğer takımlar hala toplanmamışken biz 5 aydır hafta sonları dinlenmek dahiliyle çalışıyoruz. Şu anda yani bir ay kaldı tahminen maçlarımızın başlamasına. Hemen hemen hazır olduğumuzu düşünüyorum yani.
Hafta içi 5 gün çalışıyoruz. İyi de çalışıyoruz. Bazen fitness'e giriyoruz, bazen burada çalışıyoruz. Bazen hazırlık maçları yapıyoruz. Hocalarımız bizi iyi çalıştırıyor, iyi hazırlıyor. Çok önce toplandık, ligin başlamasından çok önce toplandık. Ona rağmen çok iyi çalıştılar, çok iyi bizi hazırladılar. Sadece ligin başlamasını bekliyoruz.
Yaklaşık 1,5 ay oldu katılalı. Yani şu an çalışmalar gayet güzel. Teknik ekibimiz, futbolcu arkadaşlarımız gayet hırslı bir şekilde lige hazırlanıyoruz. Üzerimize düşen görevi yerine getirip inşallah Aliağaspor'u önümüzdeki yıllarda profesyonel lige taşıyacağız.